Yemin yeni bölümde neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Gülsüm'ün ölmesine sebep olanın Cavidan olduğu ortaya çıksın diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Kimler bizimle aynı fikirdeymiş görelim arkadaşlar. Reyhan Gülsüm'ün ölüm haberinden sonra oldukça yıkıldı. Zaten zor zamandan geçen Reyhan bir de Gülsüm'ün gerçek kardeşi olmadığını öğrendi. Buna inanmak istemese de D N A testi sonucunu gören Reyhan neye uğradığını şaşırdı. Emir Reyhan'ı üzmemek için elinden geleni yapsa da elinde bulunmayan sebeplerden dolayı bu durumun önüne geçemedi. İzleyiciler Reyhan'ın bu kadar kötü haber almasından sonra bebeğine bir zarar gelmesinden korkuyor. Yeni bölümde Emir ve Zafer gerçekleri ortaya çıkarmak için ve Gülsüm'ün arkasında kimin olduğunu öğrenmek için büyük çaba harcayacaklar. Emir polislerden yardım alarak da Talaz'ın yerini bulacaktır. Yeni bölümde Talaz'ın yakalanacağını düşünüyoruz. Polisler Talaz'ı konuşturmaya çalışacak ama Talaz ne olursa olsun Cavidan'ı ele vermeyecektir. Reyhan ise bu yaşadıklarından sonra çok zor zamanlardan geçecek. Emir Reyhan'ın bu zor zamanlarında her zamanki gibi en büyük destekçisi olacak. Emir'in Reyhan'ı yaşadıklarından bir nebze olsun uzaklaştırması için küçük bir tatile çıkarmasını isteyenler aşağıdan videomuzu beğensin ve sayımızı da hep birlikte görmüş olalım. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Ben bir sorayım.
Merakla bekliyor olacağız burada.
Yok, ben, ben sorayım. Biraz özel olacak ama fotoğrafları neden çeviriyorsun? Herkes çok merak ediyor da. Fotoğrafları genelde çeviriyorsun ya. Herkes çok merak ediyor Twitter'da.
Ama ben önüme geldiği gibi paylaşıyorum ya. Çevirmiyorum.
Ya genelde çeviriyorsun böyle.
Belki çevrilmiş halini görüyorsunuz. Siz bana gelen çevrilmemiş hali.
Peki oldu. Valla Twitter çok merak ediyordu da. Ve bu arada herkesin sana çok çok selam var. Tabii Özge'ye de.
Ee, merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizi çok seviyoruz. Ben Gönlüm yüzünden geldim buraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Emir Tarhun e, eşine ne zaman güvenmeye başlayacak? E, ne zaman onun söylediklerine inanıp eşinin yanında olacak? Bunu çok merak ediyorum.
Yemin ediyorum ben de çok merak ediyorum. Heyecanla o günün gelmesini bekliyorum böyle. Bakalım çok uzun sürmeyecektir ya. Bence artık her şeye hazırlıklı olmalıyız. Yani şu an biz çok heyecanlı bölümler çekiyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Kusura bakmayın tekrardan aldım ama şey benim anneannem sizin çok hayranınız. Geçenlerde ameliyat oldu. Midesinde kis vardı diye. O kadar çok hayranız ki ameliyata girerken bile yeni bölümünü sordu bize. <laughs> Ee, rica etsem şimdi e, şeyde kamera videoda şu an. Rica etsem selam gönderebilir misiniz?
Adı ne?
Şaziye Ergin.
Şaziye anneanne çok geçmiş olsun. Bizi izliyormuşsun. Selamını aldık. Teşekkür ederiz. Seni seviyoruz.
Teşekkürler.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Herkes gibi ben de çok heyecanlıyım. Ee, bir ay içinde iki kere ameliyat oldum. Uzun zaman hastane odasında kaldım. Ve internetten hep sizinle geçirdim hastanede vaktimi. Bana böyle bir şey oldunuz, böyle bir şey gibi bir şey oldunuz. Bir de bütün hayatımı sizin, size göre programladım. Yani böyle yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum, ödev yaptırıyorum, işimi yapıyorum. Diyorum akşama misafirim var. Eşim diyor ki hani kim diyorum, hani şey yemin dizisi oyuncuları Emir Tarhun geliyor diye. O da bana biraz kızıyor. <laughs> O da bana kızıyor biraz. Bir de bir şey sormak istiyorum. Emir Tarhun değil de Gökberk Demirci bir enstrüman olsaydı hangisini olurdu? Çok teşekkür ediyorum sizleri çok.
Değerli ziyaretçilerimiz şu an imzaya başlayacak.
Bir sorun var ama ile Ceren karakterinin arasında çelişen, kavuşamayan iki tane aşığı izliyoruz. Ve e, biz artık Emir'le Özge'nin dışında, Erhan'ın dışında Kemal'le Narin karakterini daha çok takip etmeye başladık. Ve e, bununla ilgili sizin senaristlerle ilgili hiç yorumunuz olmuyor mu? Biz çünkü sosyal medya kanallarına yeterince yorum yazıyoruz. Sizlerin bu konularda hiç senariste görüşmeleriniz olmuyor mu?
Şu an geliyor zannedersem, değil mi? Ee, öncelikle hoş geldiniz İzmir'e. Şimdi e, bizim senaristlerimiz, biz tabii senaryo ile ilgili yorum yapmamız doğru olmaz. Bizim vazifemiz başka. Ee, her dizide ya da her filmde izleyicinin sevdiği farklı karakterler olabiliyor. Ee, siz bizi kendinize yakın hissedersiniz. Başka bir arkadaşımız e, Gökberk'le Özge'yi, yani Reyhan ve Emir'i kendisine yakın hissedebilir. Bunlar çok doğal, çok normal bunların olması. Ee, senaryomuz her şeyi e, tam soruyu bir daha hatırlatır, hatırlatır mısınız? Başında senaryoyla ilgili bir şey sormuştunuz bana. Aynı şey dönüyor dediniz değil mi? Şimdi reel hayatta da öyle değil mi zaten? Yani çok hızlı gelişmiyor hayat. Biraz yavaş gidiyor bazı konularda. Bizim de onun için işleyişimiz hem günlük dizi olduğumuz için hem de senaryonun akışı doğrultusunda olağan bir şekilde ilerliyor. Cem, Cemre'yi Cenker tanısını çok seversiniz. Çok sevdiğiniz bir arkadaşımız olur. Gerçekten.
Дорогая, я специально приехала из России для Антон Russian. Special for me. Я приехала yesterday. Сюда. Я сейчас, Надя, ты можешь перевести сейчас то, что я скажу? Они даже не догадываются, вы все даже не знаете, какая большая армия поклонников в России. Саша. Хорошо. Причем аудитория совершенно разнообразна. От бизнес-леди, студентов, домохозяек, людей разного возраста, молодые, средние, старые, все одинаково влюблены в вас.
Geliyor mu? Ha. Diyor ki Rusya'da dış sesten tutmuş satıcıya kadar herkes sizi izliyor.
Еще дальше, да? Каждый вечер с понедельника по пятницу мы живем только Yemiном. <laughs>
Her akşam saat e, on dokuz yirmiden yirmi nol nola kadar
Причем мы начинаем онлайн, онлайн-трансляцию в семь часов на канале э, Еди, и потом смотрим свои интернет-вещательные каналы с русским переводом.
Yeminle yaşıyorlar.
У нас уходит три часа.
Ee, önce televizyondan izliyorlar, sonra internetten açıp Rus dilinde tercümesini izliyorlarmış Yemin'in.
Мы вам желаем всем счастья.
Her birinize e, hoşbəxtlik arzu ediyor.
Все очень жалеют нашу Рейхан. Рейхан, когда ты перестанешь плакать?
Reyhan ne zaman ağlamayacaksın artık?
И one question for Emir. Когда ты перестанешь кричать на Рейхан?
Sen ne zaman e, bağırmayı bırakacaksın Reyhan? Diyor ki sesim kısılınca.
Bu arada biz diğer arkadaşlarımızdan sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler getirdik. Onlar da buradaymış gibi yani bizlerle beraberler, gönülleri bizlerle birlikte atıyor.